Kötü hissediyorsun biliyorum. Ben de kötü hissediyorum. Her gün aynı tekrar şeyleri, işlerimi yapıyorum. Yemek yiyor, arkadaşlarım ile sohbet ediyor, çalışıyorum, uyuyorum, sevişiyorum, duş alıyorum, oyun oynuyorum, video izliyorum. Bunların ne anlama geldiği önemli bile değil. Sadece okulu bitirmem, sonrasında iş bulup evlenmem gerektiği söylendi. Fikirlerimin, düşüncelerimin önemi yok. Ne yaptığımın önemi yok. Benim önemim yok. Silahı kafama dayadım, bunun bir önemi yok. Çünkü kafamı patlatsam bile herkesin dikkati masanın üstündeki şişelerde olacak. Kafamın paramparça olması bundan daha önemli. Artık mutluluk istemiyorum. Daha düzgün iletişim dahi istemiyorum. Sadece bir anda yatılan her şeyin durması. Nefes alabilmek istiyorum. Artık pes etmek ve sarhoşluk istiyorum.
Evet, bazı şeyler kötü hissettiriyordu. Tüm sosyal iletişim bağlantılarım koptu. Tüm sistemim tek bir kablodan geçiyordu, yıkıldı ve patladı. Benim hayatım iki pikselden oluşuyor, başka bir şey değil. Bunu fark ettim. Fazla bir şey değilim ben, sanal biri. Bu kadar kötü bir hayatım olamaz, ben gerçek değilim. Yaptığım her şey bunu kanıtlıyor. Kim böyle yaşar ki? Nefret edilen, her seferinde başarısız olan. Evet, tam karşında. Şimdi daha önemli bir soru var. Ben kimim?